Ya orada mı alsak acaba? Adamlar yürümez.
Ha?
İstemezse bile buraya kadar.
Donanmamızın amiral gemisi T C G Anadolu, Kocaeli kardeşlerimizin ziyaretine açıldı. İlk gezdiğimde de bugün de gözlerim yaşararak gezdim, inceledim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve donanmamızın gelmiş olduğu seviyeyi görmekten büyük bir memnuniyet ve mutluluk duydum. Bu onuru ve mutluluğu Kocaeli kardeşlerimizle paylaşması vesilesiyle donanma komutanımıza ve, e, devletimize bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. İlk defa bugün şehit ve gazi ailelerimizle beraber gemiye çıktık. Onlarla beraber bu onuru ve gururu yaşadık. E, bir kez daha daha iyilerini, daha güzellerini ve daha güçlerini yapacak güç ve kudrete sahip olduğumuzu ve Türkiye yüzyılının da bir göstergesi olduğunu söylemek istiyorum. Bu yüzyıl inşallah Türkiye ve Türk yüzyılı olacak.
Ben bin dokuz yüz altmış yılında uçak pilotu oldum. Ve arkasından da helikopter pilotu. Türkiye'deki ilk helikopter pilotlarından biri mi? Kıbrıs'a helikopterle katıldım ben. Ve anılarım çok büyük. Anlatsak sığmaz kitaplara, defterlere sığmaz bu hatıralar. Benim yaşım seksen dört oldu. Şu anda benim arkadaşlarımdan kimse kalmadı pek çok.
Nerelere gittiniz?
Ben dünyayı Amerika'ya dolaşmadım bir, dünyayı dolaşmadığım yer kalmadı.
Nerelerde pilot?
yirmi beş sene askeriyede, arkasından on beş senede sivil helikopterde uçtum ben. Kaza da geçirdim, helikopterim de parçalandı. Ama sağ salim yaşıyorum.
Gemi güzeldi, çok güzeldi. Modern bir gemiydi. Ee, Ee, Çok beğendik. İnşallah daha büyüklerini yapmak nasip olur. O zaman daha da sevineceğiz.
Böyle bir güzel gemide e, buluşturdukları için bize çok teşekkür ediyorum. Mükemmel bir gemi, e, gururumuz olan bir gemi. Daha büyüklerini inşallah ileriki tarihlerde de yapmayı nasip etsin Türk halkına, Türk devleti.